Tuzda tavuk. Bütün tavuğun etrafını 3 santimetre kalınlığında olacak şekilde özel harç yaptığımız tuzu, hamur kıvamına getirdiğimiz tuzu kapatıyoruz. Daha sonra fırında 1,5 saat 300 derecede pişmek suretiyle 15 dakika dinlenmesi ve bir tavuğun iki kişiye servis edilmesiyle ilgili bir olay yani. Bursa Yalova yolu üzeri 35. kilometrede Çınaraltı Restoran'da hizmet vermekteyiz. Reklamımızı da buradan yapmış olalım. Bir tavuğun en lezzetli pişme şeklidir bu. Tamamen havasız <clears throat> ve 1,5 saatte, 2 saatte yavaş yavaş pişmesi önemli olan. Tuz da bunu sağlıyor. Yavaş ve havasız bir şekilde pişmesini. Emrah, üçü yetecek mi sana? İki kişiye verin dedik ama. Fırın beyazlamış mı üstü?
Hı hı.
Hı?
Evet.
Saatimiz 4. Bunları atabiliriz. Bunu atarken nazik davranıyoruz. Çünkü üzerinde yapmış olduğumuz tuz sıcağa görünce sertleşip dökülebilir. Hiçbir anlamı kalmaz, hava alabilir. Çatlayabilir.